Değerlendiriyorsunuz? Problem var mı ekonomik olarak?
Harika ya. Harika abi. İçinde yüzemiyoruz paranın ya. Böyle para var mı ya? Harika. <laughs> Daha ne olsun abi ekonomi? Bundan güzel ekonomi olur mu?
Peki nasıl düzeliriz abi? Çare nedir? Nasıl düzeleceğiz?
Ne?
Nasıl düzeleceğiz abi? Kim düzeltebilir?
Paraları devlete yatıracağız. Onlar da bize harcayacak. Buraya bunu yapacak, buraya bunu.
Yastık altındakileri diyorsun abi galiba.
Evet artık yastık altı cepte hangisi varsa.
Kaldı mı yastık altında abi, var mı?
Ne?
Yastık altında para var mı? Döviz möviz var mı altın?
<laughs> Olmaz mı? Dolu kıyamet gibi. Gelsin baksınlar. Ya abi ben hep sen bana soruyorsun. Bir de ben sana soru soruyorum. Hayatında hiç çalışmamış. Bir tek kuruş para kazanmamış. Ama servetinin hesabını bilmeyen iki kişi söyle bana.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Hayır. Ne?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
O kadar. Ne çalışmış, ne yapmış?
Ne?
SSK'yı batırmış, sahip boş laf.
Bak SSK'da çalışmış diyor.
Hikayeyle anlatır. Bazen.
Ondan sonra ne çalışmış diyor.
Tabii, hadi.
Böyle bir şey var mı abi ya?
Çalışmış mı?
Böyle bir şey var mı?
İş yapmış mı? İş yapmış mı zaten?
Ne? Ne?
İş yapmış mı? Yalandan başka, dolandan.
Ben onun zamanında emekli oldum.
Yalan dolan dolan. Ne emekli oldun ya?
Bak kim yapmış biliyor musun? Bir, Recep Tayyip Erdoğan'ın o
Anlatma bana 30 sene önce ya. Çocuklar anlat, çocuklara. Şunu anlat. Şunu anlat.
Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan.
Ya ben kör olacak idim onun döneminde.
Hayatında bir tek kuruş para kazanmamış.
Sigortalı ilaçta.
Bir tek kuruş para kazanmamış.
Hayır hikaye anlat.
Hiç para kazanmamış ama şu anda servetin hesabını bilmiyor.
Nasıl anlat? Kör olacak idim ben ya. Ya nasıl yanlış? Çok doğru konuşuyor.
Servetin hesabını bilmiyor.
Ne yapmış hayatında? Bu yalandan başka hiçbir şey yok.
İkinci kişi. Şeyin oğlu.
Aynı.
Hala onu savunuyorsun ha. Hala onu savunuyorsun.
Savunmuyorum ben.
Millet burada açta ölüyor, hala onu savunuyorsun.
Savunmuyorum ama ya güzel gün yaşatmadı bize. Aynı yaşatı.
Hala onu savunuyorsun.
Savunuyorum ki doğru.
Senin gibi insanların yüzünden diğer insanlar da yanıyor işte.
Yok senin gibi canlardır sen. Sen kime? Allah. Kimse dayanamıyorsunuz. Hep sizin suyundan gideceğiz.
Bunların yüzünden bu hale geldik. Bunların yüzünden bu hale geldik. Vallahi bunların yüzünden.
Yaşadık biz bunları.
Bunlar olmasa insanlar gibi yaşayacağız.
Ya öyle teknikle gel.
Ama bunun yüzünden bu hale geldik bunların. İkinci kim biliyor musun? Hani şöyle bir göbeği vardı.
Binali Yıldırım.
Ha, onun oğlu. <laughs> 17 tane, evet, 17 tane
Ha evet. Erkan Yıldırım.
Türkiye'den çalışanları gördün mü orada?
gemisi var.
Teller arasında.
Ya böyle bir şey var mı abi ya?
Sarmışsınız getto gibi.
17 tane gemisi var. Bu aldı bu.
Ha, git yok orada eski otoparkta.
Bu adam aldı ona. Bu adam aldı ona.
Gördünüz otoparkta. Hep telle sarmışlar, telle.
17 tane. 17 tane gemiyi bu adam aldı ona.
Hadi utanın, utanın.
Takılacağım, konuşacağım da takılırım diye korkuyorum.
Ya öyle değil, öyle muhabbet.
Yoksa var ya neler
Konuş, sen de konuş.
Yapmışsın.
konuşurum ben, neler konuşurum
Sen de konuş.
Bu Türkiye
Hakkın
biliyor musun?
yapmışsın.
konuşacaksın.
Bak o insanlar var ya, olmaz şerefsizler, devamlı diyorlar ya acım acım. Aslında ben açtım aç. Okula aç gittim. Şimdi herkesin giyimlerine, kuşamlarına gezmeye git. Nasıl nankör ediyor?
Çaldılar.
Nasıl inkar ediyorlar bunlar ya?
Çaldılar, çaldılar.
Ben aç okula gittim, aç aç.
<laughs> Çaldılar. Çaldılar da aldılar.
Gitmeyecek.
Çaldılar da aldılar.
İşte böyle diyorsunuz abi, gitmeyeydin.
Tamam şimdi. Tamam da herkes çalış.
Gitmeyeyim mi?
Ben çalışıyorum.
Sabahleyin kalktım ekmek yok ya.
Elbise giyiyorum diye. Ben çalışıyorum, elbise giyiyorum.
Aç diyorlar işte, onu demek istiyorum.
Sen benden mi soracaksın?
Ben onu diyorum.
Benden mi soracaksın?
İşte onu demek istiyorum ben.
Benim giydiğimi benden mi soracaksın?
Tamam.
Benim telefonumu benden mi soracaksın?
O zaman demeyecekler. Telefon demiyor. O zaman.
Çalışıyorum ben ya.
Çaldılar dayı, çaldılar. Bir yüzükle geldim, bir yüzük.
Çalışan adamı engelleyemezsin.
Bir
Benim
Ya amca
yüzük. Ona niye sormuyorsun?
hesabımı sen de soraman, o da soramaz.
dur abi, seni tanıyorum. Şey olmayan seni tanıyorum.
Ona niye sormuyorsun?
Allah bak, Allah için konuşacaksın.
Çok.
Bu adamın yaptıkları,
Dayı boş ver bir dakika. Bir şey diyeyim, sözünü kestim. Bir dakika, bir dakika.
nasıl inkar ederiz ya abi?
Ya bir saniye bir şey diyeyim.
Ondan önce bak ben
Allah versin de gelsin gelsin de bunlar aylıklarını alamayacak. Burada oturamayacaklar.
o yardım alanlar var ya, öbürleri gelsin, yemin
Ha? Aylıklarını alamayacaklar.
Nereden biliyoruz abi
ederim.
Ben biliyorum.
alamayacağını?
Zaten o hale
Alamayacaksın. Unuttun 2019 19 depremin daha 4 ay aylık alamadınız.
sizlerin yüzünden bu hale geldik zaten.
Ha? Ya, yardımlarından ödediniz.
Sizlerin yüzünden bu hale geldik.
Amca bana bak, bana bak.
Yardımlardan para aldınız.
O emeklilere var ya, o emek tamam bak o emeklilere var ya, verdikleri maaşlarını verdi ya şimdi, o dönem gelsin onların ek maaşlarını vermeyecek.
Öyle yapma. Evet. Evet. Neyi?
Yardım al, yardım
Ne konuşuyorsun sen? Hele
Saçmalıyorsun da ya. Hakikaten saçmalıyorsun.
göreceksiniz bak, göreceksiniz. Yani benim için parti martı önemli ama doğruyu konuşmak Allah için.
Ha. Doğru, parti önemli değil.
Hiç
Abi Allah
Doğru.
de değil.
karıştırmayalım yani.
Keşke buraya AK Parti bir dönem buraya gelseydi de şuraları bir güzelleştirseydi abi.
Sen varsın ya.
Al keşke.
AK Parti'ye ne gerek var? Sen varsın ya abi. AK Parti'ye gerek yok.
Hocam ülkeyi güzelleştirdi gibi mi burayı güzelleştirecek?
Bırakın, Allah size akıl versin. Halen de öyle siz.
AK Parti'ye gerek yok. Sen varsın ya.
Neler yapmadı abi. Ben bak yurt dışında çalışıp emekli olan bir.
Evet. Evet.
Ben gitmeden önce vallahi billahi tanker bize var ya çamurlu su, bulanık su getiriyordu.
Kaç euro alıyoruz abi şu anda?
Onu içiyordu.
Şu an kaç euro alıyoruz abi?
Ne?
Kaç euro alıyorsun Almanya'dan emeklilik maaşı?
Ya ne alakası var? Bunu durmadan niye soruyorsunuz?
Ne kadar alıyoruz? Ne kadar alıyoruz abi?
Almanya'yla burayı niye kıyaslıyorsun? Onu ben zaten sormak istiyordum size.
Şu an ne 800 euro alıyor musun?
Almanya ne, burası ne?
1600 euro alıyorsun değil mi abi?
Ya olsun. Vallahi billahi orada da çok zor geçiniyorlar. Çok zor.
Abi yemin etme.
Emekliler gerçekten çok zor geçiniyorlar ya.
Bak Allah Allah deyip de ya yemin etme. Abi Allah deyip yemin etme.
Güzel abim, sana bir şey söyleyeyim ama münakaşa yapmayacağız.
Yok.
Bize dedi ki Ziraat Bankası 4500 lira size şey vereceğim, 3000 lira verdi.
Ben gidiyorum.
Peki bizim paralar nerede?
Abiye biraz söyleyeyim. Abiye biraz söyleyeyim.
Bak hemen hemen döndü ha.
Etme cahille sohbet küsürüsün. Sinme cangırıyla poponu kestirirsin. İyi günler.
O kadar cahilsiniz ki nankörsünüz, nankör. Ya o güzellikleri inkar ediyorsunuz ya.
İyi günler. Allah seni imana
Söyleyeyim.
Ne muhatap olacağım ona ya?
Ayıramıyorsun. Din başka, devlet başka.
3 ton
Güzelliğini inkar ediyorlar. Şu güzelliğe bak ya. Şu Türkiye'nin güzelliğine bak ya. Güzel yaşıyor.
Hizmet veriyor mu? Hizmet veriyor mu? Onu demek istiyor adam. Onu soruyor sana. Bilmiyorum, ben burada yaşamıyorum. Ben burada yaşamıyorum.
Teşekkür ederim abi.
Ne alıyorsun?
Ben memurum ya.
Ne alıyorsun?
Ne ya, ne var ya?
Alıyor. Ne alıyorsun?
Ya ayıp bir şey ya.
Adam alıyor 5000 lira maaş, ertesi gün bitiyor. Hele git pazara bak kaç para. Domates kaç para?
Her tarafında var amca.
Hiçbir yerde yok. Bırakın.
Sen var ya boş boş yaşamışsın.
He. Siz bundan bak bak. Bu millet artık enayi değil, inanmıyor. İnanmıyor artık, yeter.
Hiç. Bana diyor ki 4500 lira promosyon var, 3000 lira veriyor. Hadi gel altına çık Ziraat Bankası ha. Para nerede ablam diyorum. O devlete sor, Cumhurbaşkanı'na soracaksın diyor. Devlete soracaksın diyor. Ayıp bir şey ya. 33 sene çalışmışım, memurluk yapmışım ya. İş Bankası 8 milyon veriyor hadi. Sen bana veriyorsun 3 milyon lira.
Şu ayıbı yapmayalım. Sizle ötekini, benimle ötekini şekline sokuyorlar. Buna dikkat edin.
Ne
yapacağız? Sakin sakin fikrini söyle.
Abi anlatamam. Adam bak, adam bak şu adam bak kaçtı bak.
Bağırmayın, suçlayıcı bir şey yapmaya gerek yok.
Abi haklısın, haklısın.
O batan devletler hep öyle battı bak. Birbirine soktular hepsini bak.
Abi bak ben bu arkadaşa dedim ki ya abi dedim.
Irak O şekle girmeyelim.
Tamam.
Fikrimizi savunalım.
Ama sen de şimdi iyice çivrinden çıkarttın.
Ne yaptım?
Ya git.
Yok yok.
Ne yaptım ben? Söylesene.
Tartışma olmadı lütfen.
Ya bu arkadaş bak şuna.
Ben dedim
şuna dedim ki güzel abim benim babam. Bak şuna dedim ki bak gidiyor adam. Bak sakallı var.
İşte ben de yani
dedim ki adam 8.000 lira veriyor. Ben 33 sene çalışmışım öğretmenim.
Ha, onu söyle
Adam bana 3.000 lira verdi ya Ziraat Bankası
Var, adaletsizlikler var. Aşırı şekilde maaş alan.
Bak
fazla fazla maaş alan.
Anşin yazdım. Bak,
fazla fazla maaş verdikleri var. Tamam.
Bak Kur'an çarpsın ki bak Süleyman Soylu 3 ton bilmem kaç kilo Erol Yakan Cumhurbaşkanı diyor ki efendim diyor CHP iftira ediyor diyor. Bak burada şimdi yazdım şimdi.
Ya onlar yükseldi, her tarafta yükseldi de yükseldi tamam. Onu
abi geçinemiyoruz biz, geçinemiyoruz.
Tamam söyleyelim.
Bir ekmek 5 lira.
Söyleyelim işte.
Bak hele söyleyelim diyor.
Söylüyorsun, ben de söylüyorum.
Abi sen beni boyuna tenkit ediyorsun, senin farkında değilsin.
Mi ya? Ben de söylüyorum ya.
Abi şimdi bu 20 seneden beri, 20 seneden beri sen bu faizi niye düşürtmedin? Cevap ver bana.
Düşüremediler.
Bugün mü düşürüyor? Bak bugün mü Bugün mü düşürüyor?
düşüremediler ki.
128 bin dolar nerede güzel abim? Cevap ver bana.
Ben o kadar oralarda, Ben oralarda oturan insanım.
Damadım yedi. Ben ekonomici, ekonominin başındaki benim elinde şöyle vuruyor.
Duyduklarımızı.
Abi elinde şöyle vuruyor ha.
Din başka, devlet başka.
Aslanım ablam.
Kafasız. Din başka, din. Allah.
Dinle alakalı bir şey konuştun mu?
Ben de savunuyorum yani.
Dini ikiye böldü zaten, vatandaş ikiye böldü.
Bölmez işte, bölmez.
Kur'an ediyor çarpsın böldü ya, bak inkar ediyorsun sen de.
Halk olarak biz dikkat edeceğiz.
Ya sen inkar ediyorsun bak bu kadar millet için. Dini ikiye böldü. Aleviymiş Sünniymiş bak. Kendisi söylemiyor mu?
Bu birleştiriyor ya işte, birleştiriyor uğraşıyor.
Ya bırak ya, bu böldü ya.
Öyle görüyoruz işte ya.
Ya abim bak hem bu da şey. Bak bak.
Hangisi gelirse gelsin bu fiyata düşecek mi abi? Düşmeyecek. Gariban her zaman gariban.
He. Ekmek 5 lira ya.
Tamam abi.
Benim 7 tane çocuk var ya.
Abi bak hangisi gelecek de düşecek?
Diyor ki ekmek 2100 gram, 2110 gram dedi. Halbuki 1923 1913 gram. Ekmek bile bölmüşler bir de zam üstüne.
Bak bir şey unutuyorsun. Biz geldiğimizde buzdolabı mı vardı? Biz yaptık biz.
Ne yaptın ne?
Biz buzdolabı, buzdolabı, buzdolabı.
Ne yaptın, Ne? Buzdolabı yok muydu? <laughs> Ağzını açıyorsun bak, ağzını açıyorsun.
Helal olsun sana.
He, helal olsun. Ağzını bir karış açıyor.
Bu ülkede buzdolabı var ya, 100 yıldır var.
Aynen var. Aynen. O, hayır, o diyordu diyorum. O diyordu. O diyordu, ben değil.
Ya Buzdolabı değil, ne zamandan beri var ya?
o diyordu. Tayyip diyordu bunu.
Ya,
biz geldiğimizde üniversite
yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Herhalde.
Tayyip'in konuştuğu hep yalan.
Üniversite mi vardı diyordu. Biz açtık, biz. Vardı tabii, olmaz mı?
Bak, Ben 76 yaşındayım, üniversite okudum.
Ne?
76 yaşındayım, üniversite okudum.
Vardı tabii abi.
Vardı ya.
O yalan söylüyor, onu söylüyorum Hasan abi, ben söylemiyorum ben.
Teşekkür ettik abi.
Buzdolabı 100 sene
Abi yalan.
Çok sağ ol abi.
Ya vardı abi.
Teşekkür ettik abi, çok sağ ol abi.
Yalan güzel abilerim. Kusura bakmayın ben size bağırdım yani.
Ya, yalanı söylüyorum ben.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Adam diyor buzdolabı yokmuş diyor.
Vardı ya. Elektrik yoktu diyor.
100 sene Ben biliyorum.
yoktu diyor. Vatandaş hep karanlıkta yaşıyordu şimdiye kadar.
Hep yine vardı.
Güzel abilerim sen kusura bak.
2 sene önce İsviçre'den geldi. Bu kadar pahalı değildi. Şimdi geldi fena yani pahalaşmış her şey yani.
Türksünüz değil mi? Aslen Türksünüz.
Evet.
Türk müsün aslen?
Evet.
Buradaki senin vatandaşın nasıl geçiniyor peki? Düşünebiliyor musun? Bu kadar zorluklar içinde.
Yani düşünemiyorum yani, geçirilmez.
Nasıl İsviçre hala pandemi yardımı yapıyor mu?
Evet, evet.
Hala pandemi yardımı yapıyor.
Evet, aynen, aynen. Ama burada Yani insanlar nasıl geçinecek yani?
Ekonomisi nasıl?
Fena, fena yani, zam zam zam, her şeye zam.
Yani.
Buradakiler senin kardeşlerin biliyorsun değil mi? Vatandaşın.
Tabii ki. Tabii ki. Yani bu millet herkes kalkması lazım. Ayağa kaldırması lazım. Yani böyle gitmez.
Yok, seçimle demokrasi bir şekilde çözülebilir. İnşallah.
Seçim yani insanlar hepsi kalkacak. Yani doğru bir seçim yapacak yani. Tayyip gitmesi lazım.
Bir soruyoruz abla, nasıl çarşı pazar pahalı mı?
Bir kazak olmuş 260-270 lira daha. Bir salatalık 25 lira daha. Daha neyin hesabı bu?
Neden bu hallerdeyiz abla peki?
Bilmiyorum, başımızdakiler sağ olsun ya.
Oy verdik mi başımızdakine?
Ben vermedim. Yine
Sen verdin mi abla?
Vermedim kardeş.
Biz vermeyiz aga. Ben daha doğrusu Selocuyum. Selahattin Demirtaşçıyım. İster yani beğenen olur, beğenmeyen olur. Ben seviyorum adamı. Adamı boş yere yatırıyorlar cezaevinde. Yazık günah. Yazık yani günah ya. Hani ne bekliyorsun ya?
Ne olacak bizim halimiz?
Hiçbir halimiz yok.
Ne olacak? Ben acımayayım da geleceklere acıyım.
Aynen, çoluk çocuk torun ne olacak abla?
İşte ben ona acıyım yavrum.
Yurt dışına kaçıyorlar.
Evet, beyin göçü oluyor.
Gidiyorlar. Benim çok yeğenler gitti. Gidiyorlar.
Neden ülkemize faydası olmuyor? Gidiyor gençlerimiz.
Her yerde kovuyorlar gençleri. Ne hani ne özgürlükleri var.
Giderlerse gitsinler diyorlar.
Doktorlara git dedik de kere gençlerimiz de gider. Oldu mu yavrum?
2-4 eder. 2-2-4 eder.
Geçsin diyor, geçsin. Doktorumuz yok, hemşiremiz yok. Ne olacak bu halimiz?
Allah büyüktür herhalde ya.
Ya.
Bir yerden değil bir yerden açılacak ama ne yapalım. Oldu hadi.
İşte.
Sen kime oy vereceksin abla?
Ben kime vereceğim? Kime verdiğimi bilmiyorum.
Ben şu an CHP'ye vereceğim. Ben
CHP'ye vereceğim.
Soruyoruz, nasıl değerlendiriyoruz? Çarşı pazar pahalı mı?
Çok güzel. Aman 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 öyle bir ucuz ki.
Oo, maşallah diyelim.
Maşallah maşallah maşallah. Çok pahalı abi.
Neden abi bu hallerdeyiz?
Malum.
Diyorlar ki Trakya'ya kadar toprağı tarım alanından çıkarmışlar, inşaat alanına sokmuşlar. Daha da daha da aç kalacağız, aç.
Evet abi, ben Trakya'dan geliyorum zaten.
Merak etmesinler. Böyle bir düzen giderse.
Ekmek bulamayacağız ablam, ekmek.
Allah korusun.
O Allah ne korusun.
Bulamayacağız abi.
Allah akıl vermiş, fikir vermiş.
Allah sana akıl ver. Aklın olmasa neye korusun seni?
Sen güzelim tarlaları, binaları dikersen Allah sana gökten mi yağdıracak yiyeceğini içeceğini?
Sen gübreyi böyle yaparsan.
Öyle değil mi?
Süt 25 liraya böyle bir şey mi var ya?
Yani. Bilmiyorum Türkiye'nin
Peki nasıl düzeliriz? Çare nedir?
Çare nedir abi?
vallahi
Eskisi gibi ekonomiye şeye döneceksin, tarıma döneceksin, hayvancılığa döneceksin.
Üretim.
Ve üretime başlayacaksın. Başka türlü olmaz bu iş. Eskiye döneceksin.
Dışa bağımlılıktan kopacak mıyız abi?
Ne dışa bağımlı abi Allah aşkına? Ne dışa bağlı? Dışa kim bağlı? İşte kendi bunlar bağlı. Bu hükümet bağlı dışa. Diğer insanlar bağlı değil.
samanın çöpünü dahi yurt dışından getiren memleketten hayır mı gelir oğlum?
Gelir mi hayır?
Sen Ukrayna'daki şeyden pahalı alıp geliyoruz.
Yani.
Kime oy vereceğiz abi? Var mı aklında bir isim?
Vallahi biz şeye vereceğiz.
Vallahi biz CHP'ye vereceğiz oğlum.
Millet İttifakı.
Birleşsinler. Hakkından gelirlerse gelecekler. Başka çaresi yok. Yoksa yok artık.
Gelemezlerdi, biter, bitti. Kim gelsin?
Millet İttifakı'nda kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Hangisi olsun, hepsi olur.
Kim olursa hiç fark etmez. Yeter ki çalışsın, şu ortamı düzeltsinler oğlum.
Hepsi olur. Olmayacak yok. 4, 5'i 6'sı da olur bundan. Ne olmuş? Daha da neler var.
Hangisi olursa hiç fark etmez.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Rica ederim.
Abi ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyoruz?
İstemem ya. İşim olmadan bana.
Cep nasıl abi, dolu mu?
He?
Cep nasıl, dolu mu?
Dolu. Allah'a şükür dolu vallahi.
Maşallah maşallah.
Dolu.
Kime oy vereceğiz abi 2023'te?
Dolu dolu.
Ekonomi nasıl abla?
Dört dörtlük.
Dört dört.
Öyle diyorlar.
<laughs> Dört dört dolu. Doğru söylüyor.
Ekonomi ne yazıyor? Neden bu insanlar doğru konuşacak o zaman? Kimsenin öyle bir niyeti yok. Öyle gideceğiz. Yalanın olduğu yerde düzgün olur mu yavrum bir şey? Hadi.